Çok sağ olun. Nasılsınız? İyi misin? Allah iyilik. Sizi gördük daha iyi olduk. Allah razı olsun.
Merhabalar.
Merhaba. Sizi gördük. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hoş bulduk. Hamdolsun.
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Merhaba ablacığım, nasılsın?
İyi misin?
Bir kere değil, bin kere
Allah razı olsun. Sizlerin desteğiyle, duasıyla inşallah.
Hepiniz hoş geldiniz. Köyümüze çok kıymetli, değerli başkanımız geldi. Hoş geldi. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun. Hepinize öncelikle çok çok teşekkür ediyorum. Aliağa'mızda 3 tane köyümüze doğalgaz geldi şu ana kadar. Çakmaklı'ya geldi, Hacı Ömerli'ye geldi, Kalabak'a geldi. Dedik ki İzmir Gaz, İzmir Gaz biliyorsunuz özel sektör. Şimdi sırada bizim Şehit Kemal'imiz var. Malumunuz Helvacı'ya doğalgaz hattını biz döşedik belediye olarak. Geçerken de burada bir hat bıraktık. Dedik ki Şehit Kemal halkımıza da doğalgazı kavuşturalım. İzmir Gaz'a biraz da dedik halkımız bak ne kadar talepli. Sen aboneliği açtığın anda onlar zaten abone olmaya müracaat eder dedik. Ve bölgemizin sorumlusu, İzmir Gazımızın yetkilisi Zülküf Bey'i de aramıza davet ettik. Dedim ki ben söz vereceğim. Söz vereceğim. Tabii senin de sözünü alacağız.
Sizin sözünüz bizim sözümüz.
Eyvallah. Sizlere söz veriyorum. Önümüzdeki kış doğal gazımıza kavuşacağız.
Aa, Serkan abicim.
Güzel. Efendim buradayız. Sen de güzel gül.
Aferin sana.
Ay duydum. Biliyorum.
Hep
Hadi Allah'a emanet.